Tamam. Böyle duruyor böyle. Ne alaka lan? Orası düz sonuçta. Abi orası düz. Bak çaprazlığa Cemşit. Heh. Ne oldu? Heh, modun düştü. Oğlum onu oraya kaylatıyorsun, görmüyor musun la yamuk? Çok da güzel kaynak yapmışsın. Ne olacak? Şurayla şurayı kes de şuradan vuralım biraz. Olur mu? Altından da kaynak yaptın mı? Yok. Kes. Kes. Ben sana dedim ki hep önce punto. Önce punto kontrol. Daha hemen bastır kaynağı.
Abi biraz hızlı musun abi?
Yani orası macunlar da şimdiden gözüme güzel gözükmeye başladı ya.
Gene mi tuttun? Evet.
Gaz da yemiyor bak.
Şu an çok ciddi.
Evet. Şaşırdım yani. İlk defa bu kadar ciddi görüyorum.
Trabzon maçını düşünüyorum.
<laughs> Lan ne oğlum, Trabzon'u anlattım sana geçen. Sana faydası yok.
Var var, olmaz olur mu?
Biraz zor bir macun sanki, değil mi Hasan?
Çok kendine.
Gökhan bunu bu sertleştiriciyle mi almıştın? Onun da sertleştiricisi aynı mı aslında? Evet arkadaşlar, normal e, çelik macunu bu straforu yakıyor, eritiyor. Niye eritiyor? Belki biraz bileşimindendir. Biraz da e, çelik macun aktivatörüyle karıştığında kimyasal reaksiyona girip ısınıyor, bir sıcaklık yayıyor. E, biraz da ondan herhalde. E, straforu eritiyor. Onun için ilk aşamada biz fiber macun. Şu fiber macundan bir kat çekeceğiz. E, hep bundan devam etmeyeceğiz. Niye? Çünkü bunu işlemesi zor, zımparası zor, çekmesi de zor. E, biraz pırtıklı bir macun. İçinde fiber parçaları var. Pırtıklı. Bak yeni şey çıkardım. Literatüre. Ondan sonra normal çelik macunumuzla devam edeceğiz. Şimdiden güzelleşiyor ya.
Bunu başlamadan önce arkasına bir şey sıkalım da mukavemeti artsın. Arkasına lanetten bir şey sıkmak lazım.
Sıkmaktan ziyade arkasına tahtadan kalıp tarzı bir şey yapmamız lazım. Yani şu boşluğu olmaması lazım zımpara yaparken.
Hı. Kırılır mırılır işin yarısında kaldık çünkü.
Yani şu ayakların kaldığı yerlerde bu olursa güzel olmaz abi. Böyle ayak olmaz burada. O zaman bir de öyle bir model yapayım. Şurayı dilim yapayım, orayı da dilim yapayım. Şu araya da sting yazayım.
Evet.
Tamam, hadi bakayım.
Ali, profillere çok zımpara vurma. Onlar ince zaten. İnceltiyorsun daha fazla. Zayıflıyorlar. Sıra geldi oturak minderlerimize. Minderleri kestik. Yalnız işte sıkıntılarımız var. Ne gibi sıkıntılarımız var? Buralara köşe yaptık. Köşe yapınca minder işi biraz zorluyor. Bir de şuradaki oturma, yani e, burada uzun olmuş ya Tamer abi. Gerçi olsun uzun, kime zararı var. Ee, şurayı Lan burada nasıl oturacağız la biz? Benim kafamda hala bir soru işareti var. Şu masayı buraya koyduğumuzda masayı şurada rahat oturabilmek için biraz ileri ittirmemiz lazım. <clears throat> Şura bize engel oluyor. İleri ittirmek için. Vallahi böyle oturacağız burada.
Peki boşluk bıraksam masanın kenarından yatağa çok etkiler mi?
Boşluk bırakamazsın abi. Nasıl gelip bunun dibine oturacaksın? Boşluk olmaz. Neyse biz şimdi mindere odaklanalım. Şimdi şu oturma grubunu tek minderle yatağa çevirmek istiyorum. Onun için bu tek parça buraya girecek.
Buraya girdim abi. Aha. Burası bizim yatağımız. Aslında bu biraz uzun ha Tamer abi. Yani pompelediği için diyor.
yüz otuz üç. Ben de yüz otuz üç ölçtük.
<laughs> Ha bura kaç? Ha burada yüz otuz üç mü?
yüz otuz beş ölçtük ya biz onu ya.
Yok canım yüz otuz. Bu? Ha bu yüz otuz üç buçuk. <laughs> Şaka. Neyse. Tam gönye de olmayabilir bu ha. Bana bak. Tamer abi ondan yanıltıyor bizi bu.
Olabilir. Bu tarafa alalım.
Çevir.
Hmm. Hmm. Daha uzadı.
Evet.
Hmm.
Anladın mı?
Burayı da bu arada alalım.
Alalım mı?
Tabii sarkacak aşağı ileride şeyle beraber. O oturmuş mu?
Bence almayalım abi. Ha buraya gelmiş. Gerçi bunun şöyle gidecek payı var. Ha bunu onun için almamız lazım. E, tamam alalım mı?
Az dur şurada oturmuş mu? Bu taraftan belki alırız. Oturmamış.
Ne oturmamış?
Yani buradan almamız lazım.
Oradan alırsak daha iyi oturur evet. Oradan mı alalım?
Yani mantıken öyle şuradaki payı.
Tamam bunu oturttuk abi oraya diyelim.
Azıcık daha içeriden kesmen lazım. Şuradaki boşluğa bakarsan.
Ama bura kurtarmaz o. Bura oturur, ora boş kalır.
Ne hayır bir buruk bunu.
Neyse çizgi he he.
Tamam az bir şey daha içeriden keseriz. Gene buradan bir daha keseriz olmadı da.
Enter, enter.
Şimdi şuraya bu operasyonu yapalım mı yapmayalım mı? Nasıldı la bu?
O değil, o değil.
Buranınki nerede?
O. Şu an sıfır da orası.
Yaparsak bu arasının gönyesini yapmamız lazım.
Yani boşluğu kötü görünüyor.
Aynen. O zaman bunları da gönye alacağız abi. <coughs> altmış altı derece alsak altmış altı, altmış altı, yüz otuz iki. altmış yedi, altmış yedi, yüz otuz dört. Burası yüz otuz beş derecedir. Ee, altmış yedi derece alacağız bunları. Alalım mı?
Alalım artık.
Bunu için alacağız. Peki aldık diyelim. Bir de şuraya koyacağız abi. Şöyle. Çirkin görünür mü?
Evet.
Bence görünmez.
Yok görünmez. Yani onu parçayı koydum mu orayı da kapatmamız lazım. Çünkü kötü görünüyor orası. Arası.
Tamam. Yapa yapa gidelim. Şimdi şunun da şurasını altmış yedi derece alacağız.
İçini
altmış yedi. Tamam mı? Ondan sonra şu ikisini alalım.
alıp gelelim.
Şunu da alalım. Ucunu.
Hayır.
Pardon.
altmış yedi. Bunun burasını alacağız. Bunun sıfırına gireceğiz. <coughs> Ha bu çizici. Çiziciyi nasıl alıyorduk da aşağıya? Ha bu çiziciyi aşağı indirmemiz lazım. Çizici, çizici. Sen hangisiydin lan? Heh. Sen git.
Biraz daha girebilir. Yani çizgiye göre az daha girebilir.
Lan oğlum o kadar yavaş yavaş gidiyorduk. Niye çekerken acele ettim?
Daldırıyor yukarı.
Yo bitti.
Bitti evet.
Durdur, bekle, dursun. Al değil mi kardeşim? Niye? Neyse. Tamam, başka ne vardı gönye keseceğimiz?
Şunun şurası. Bura bura.
Tahtayı bu tarafına.
He?
Ha, o tarafına koy tahtayı.
Hayır, üstünü dağıtmasın diye üstüne koyuyorum.
Eline geliyor yavaş. Erdi mi? Hayır, erdi sanki orada. Aldı mı oradan?
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. altmış yedi buçuk derecelik bir rampa yapacağız ve onu da keseceğiz.
Ha, onu diyorum ben. Ha bu ne?
Abi yok yok. Öyle değil. Bayağı bir şey yapmamız lazım. Ha böyle bir rampa yapmamız lazım.
O kadar büyüğe gerek yok ya. Ya elinden bile sen kesersin onu göz kararı. Kesersin sen ya.
İki singerimizi mahvettik. Şimdi bir saniye. Yok abi şöyle bir üçgen tahta yapacağız. Onun üzerine koyacağız. Ondan beraber vücut gideceğiz. Anladın mı? Onun, abi ondan nasıl yapacaksın o eğimi?
Yok abi bu yani bir şey.
Tamam bu.
Ölçü.
He, bu bunu ne yapacağım? Bunu buna bunu bunu buna mı yaslayacaksın? Ne, ne olacak?
E tam buna şey yaparsın. Orada parça var, verir misin onu bana?
Ya dur bakayım. Senin yaptığın benim kafama sarmadı ki.
Ha bunun Yok yok. Şunun üstüne bir tane daha koyalım.
He ne olacak o zaman?
Düzleyelim şurayı.
He.
Şunu şöyle oraya koyalım.
Ya bu kaç derece bir defa? Bu altmış yedi buçuk.
altmış orada ölçtüm.
He, ne ölçtün? Bu kırk beş derece bu.
He.
Bize altmış yedi buçuk lazım. Şimdi.
O zaman orada tart Aa, kes bunu.
Abi kestik.
Tamam.
Burada bir altmış yedi buçuk derecem var. Nasıl kullanacaksın onu?
Şöyle koyacaksın, altına bir şey koyacaksın, bunun üstüne yürüteceksin. Dur. Bunu şuradan yap. Biz şunu şöyle altına bir tane ayak çakalım.
Bura altmış yedi buçuk sa e, bura oldu yüz otuz.
İyi de kardeşim. Bura altmış yedi buçuksa burayı kalıyor geriye yüz on yedi buçuk. Aynen. Bu açıyla bu açı bir değil ki. Kapış. Hani <laughs> dur, dur, dur. Tersinden kesmeyi denesek. Şimdi bunu böyle koydum mu makineye bak bu açı tutmuyor. Tamam mı? Böyle koyarsan tutar. Ah. Bunu makinede böyle kesebilirsin. O açıda kesmek için. Anladın?
Tamam, bunu öyle yapalım diye düşünmüştüm.
He yani.
Az daha oluyordu.
Oldu. Burayı ha? Burayı şey yaraladı. Öbür tarafın yarası bu. Tamam, formülü yap, bulduk.
Yamuk oldu farkında mısın?
He?
Yamuk oldu farkında.
Tamam, yamukluğunu şu tahtayı buraya düz ayarlayacağız. Sabitleyeceğiz bunu buraya.
Keselim de öyle gidelim diye.
Neyini keseceğim? Ha, kısa yollu mu?
Neyse.
Kısa yollu keselim az bir şey de orada koyardık.
Boyu gelmez değil mi?
Boyu yok. Yüksekliği gelmez.
Sınırından gidelim. Yani altmış yedi buçuğu şurada mı yakalıyoruz, şurada mı yakalıyoruz?
Tamam. O daha kolay.
Yani kara düzen gidelim.
Olur.
Şu şunları oraya koyduğun zaman arada iki santim falan fark oluyordu.
Şimdi ha bu buradan uzun oldu mu kenarından biraz?
Yok.
Oldu.
Tam sınır.
Bundan bir daha burada düzeltme yapsak yemiyor mu yani bu?
Kısaltarak düzeltme yapacaksan yemez. Yemez ama diğeriyle onu kapatırsın. Niye gelemedim oraya? Böyle hiç olmaz. Ama uzun olduğu için.
Ama amortisör uzun.
Bu, bu.
Amortisör çok sert abi.
Çok sağ ol.
Daha yumuşak amortisör lazım. Da
Tamam normal da. Bak ben kapatayım da arkadan bir bak.
Yok.
Ayak esniyor son dibe geldiği zaman. Bir bak arkadan. Ayak
Evet arkadaşlar. <laughs> Bildirimi aldım da geldim. Ne yapıyoruz abi? Bir, panjurumuzu e, Hasan macunluyor. E, bu bizim kendi tasarladığımız panjurdu. Hızlı geçiyorum. Bilenler zaten biliyor. İlk defa izleyenler için öz- özet olsun. Kendi bilgisayarda tasarladığımız bir panjur. C N C router'da Strafor'dan işledik. Üzerine bir kat fiber e, macun. Ondan sonra da çelik macunu sürerek e, yüzeyini sertleştirip hatlarını e, kusursuzlaştırıyoruz. Şu an ikinci kat macundayız. Tekrar zımparalanıyor. Üçüncü kat macun vurulacak. Tekrar zımparalanacak. Astar atılacak. Ondan sonra yoklama zımparası. Tekrar astar boya. Ondan sonra fiber kalıp. Ondan sonra fiberden dökeceğiz. Sonra fiberden döktüğümüz malzemeyi tekrardan boyayacağız. Bunları Hasan yapacak. Bak. Adam sanatkar ya. Bak bak.
Öyle demedin öteki videolarda.
Ya. <laughs> Bak izlemiş demek ki videoları. Olsun, demek ki etki ediyor. Adam, bazen etki ediyor. Şimdi ne yapıyoruz abi? Hasan bir yandan bunları yapıyor. Cemşitler port bagajı bitirdi. Bagajımız hazır. Bundan sonra bagajın da Hasan'la işi var. Ama şu an önceliğimiz panjurda. Panjuru bitirdikten sonra fiberciye verdiğimizde Hasan boş kalacak. O zaman bagajı boyayacağız. Diğer taraftan ne yapıyoruz abi? Karavanımızın kapaklarını takmıştık. Bunların kilitleri ve amortisörleri takılmamıştı. Bunların kilitlerini taktık. Bunun amortisörü yine takılmamış. Kilidimizin bir özelliği var. Kilidimiz kapatılırken bakın şimdi kapatıyorum. Kapandı. Hop. Kendini çekiyor kilitlerken. Yani ne oluyor abi? Bak. Şu an kapattık. Kapatamadık. Şu an kapalı abi. Bak. Yarım tur daha çevirdiğinde kapak kendini içeri çekecek. Hop. İçeriye çekti. Ne oldu? İyice fitile basmış olduk. Su geçirmiyoruz. Cemşitler diğer tarafı yapıyorlar. Şurayı da taktık ama buraya taktığımız amortisör çok sert oldu. Sert olduğu için biraz zor açılıp kapanıyor. Bunun amortisörünü değişeceğiz. Daha yumuşak bir amortisör bakacağız. Bura böyle. Biz ne yapıyoruz? Biz de oturma grubumuzu yapıyoruz abi. Ee, bizi burada bazı şu köşeler sıkıntıya koymuştu. Onların kenarlarını gönyeyi kesmeye çalışıyoruz. Gökhan zaten yarım saatlik bir video çekti onunla ilgili. Ee, içinden şimdi onları ayıklayacak. E, lise yıllarımıza döndük abi. <laughs> Geometri, doksan derece, içler dışlar, e, üçgenli iç açıları toplamı, kenarlar, doksanlar, dikeyler, artanlar, eksilenler.
Yarın da büyük gün. İnşallah yarın bir aksilik olmazsa e, kapaklarımız da kapandı. Artık karavanımız dış ortama hazır. Bunu bunun üzerine koyacağız. E, şasede bir uzatma işlemi yapmamız lazım. Yönetmeliğe göre tamponu biraz geriye almamız lazım. O işlemleri yapmaya başladık bir yandan. Bunu bir an önce üzerine koymamız lazım ki şu altına dolaplar, kapaklar yapacağız. Şu an kafamı inanılmaz derecede meşgul ediyor. Nasıl yapacağım konusunda hiç fikrim yok. Zaman yetersiz. Çünkü onlarda çok güzel işçilikler çıkarmak istiyorum. Aynı bunlardaki gibi şişirme kapak yapmak istiyorum ki bunları yapmak çok zor. Ee, onun için karavanı yarın üzerine atmamız lazım. Bir yandan yardıra yardıra gidiyoruz. Şu an gecenin saat kaçı bilmiyorum ama çalışmaya devam ediyoruz. Onun için videoda çok fazla konuşmaya devam edemeyeceğim. Gökhan'cığım ben marangoza gidiyorum kesmeye. Görüşürüz.